Herkese merhaba arkadaşlar. Hücre konusuna bugün giriş yapacağız. İlk önce hücre teorisini inceleyeceğiz. Hücrenin de yapısına bu videoda bakıyor olacağız. Şimdi hücreye girmeden önce hücrenin aslında hikayesine bir bakalım. Bilim adamlarına bakalım. Nasıl keşfedildiğini görelim. Şimdi hücreden bahsediyorsak, yani gözle göremiyoruz. Eğer hücreyi keşfediyorsak da neye ihtiyacımız var? Tabii ki mikroskoba ihtiyacımız var. İlk mikroskobu Zacharias Janssen isminde bilim adamımız keşfediyor. Mercekleri kullanarak 9 kat büyütme gücüne sahip, bakın 9 kat gücüne sahip bir mikroskop icat ediyor. Ama bizim için en önemli isimlerden bir tanesi Robert Hooke. Bu arkadaş kendi bir tane mikroskop geliştiriyor ve meşe ağacının mantar dokusundan bir tane kesit alıyor ve bu kesiti inceliyor. Bu kesiti incelerken içinde böyle içi boş odaların olduğunu görüyor ve bunlara selüla yani hücre ismini veriyor. Yani hücre ismi ilk olarak Robert Hooke tarafından verilmiş oluyor. Daha sonra 17. yüzyılda Anton van Leeuwenhoek isimli bir bilim adamımız var. Aslında bilim adamı diyoruz ama mikroskobu kumaşları incelemek için kullanıyor. Ama kumaşları incelemek için kullanırken de sperm hücrelerini ve bakterileri inceliyor. Aslında bakterilerin ilk keşfi Anton van Leeuwenhoek tarafından olmuş oluyor. Yani neye niyet, niye kısmet diyebiliriz burada. 19. yüzyılda Theodor Schwann'la Matthias Schleiden isminde iki tane bilim adamımız var ve bizim birçok kez tekrarladığımız bir şeyi bulmuş oluyor. Diyor ki bitkiler de hayvanlar da dokularının temel birimi hücrelerdir. Biz diyoruz ya tüm canlılar hücrelerden oluşur diye. Onlar da diyor ki birbirinden farklı canlıların da temel yapı birimi hücrelermiş diyor. Bir ortak nokta bulmuş oluyor aslında ikisi. Daha sonra 19. yüzyılda Rudolf Virchow isminde bir tane bilim adamımız hücrelerin büyümesi ve çoğalması ile ilgili çalışmalar yapıyor. Ve bunun sonunda diyor ki bir hücrenin diyor çoğalması için bölünmesi gerekiyor diyor. Bölünerek çoğalırlar diyor. Ve bununla birlikte çalışmalarıyla birlikte de hücre teorisinin temelini atmış oluyor. Şimdi biz ne dedik? Hücre canlının temel yapısal işlevsel birimidir dedik. Bunu bulduk. Tüm canlılar hücre ya da hücrelerden oluşmuştur dedik. Bunu da bulduk. Neden hücre ya da hücreler diyoruz? Çünkü ne var? Tek hücreli canlılar da var. Yeni hücreler var olan hücrelerin bölünmesi sonucu oluşur diyor. Bunu da bulduk. Şimdi bu üç özellik az önce konuştuğum çalışmalarda keşfettik. Ama fark ettiyseniz bunların hepsi hücreden bahsediyoruz ama hücre içinden bahsetmiyoruz. Zaten göremiyoruz da. Yani ekipman olarak da daha göremiyoruz. İçinde işte organeller var diyemiyoruz, çekirdek var diyemiyoruz. Hücresel bir yapıdan bahsediyoruz sadece. Ama daha sonra Ernest Ruska isminde bir tane bilim adamımız var ve elektron mikroskobunu keşfediyor. Elektron mikroskobunda keşfedince biz ışık mikroskobunda 200 kat büyütüp bakarken, bakın ilk mikroskop 9 kat demiştik, 200 kata çıktık. Elektron mikroskobu 350 kat büyüterek bakabiliyor. Ve elektron mikroskobunda keşfiyle artık mikroskopların da gelişmesiyle biz artık hücrenin içine de bakabiliyoruz. Ve bununla birlikte dördüncü maddemiz diyoruz ki hücreler kalıtım maddesi içerir ve bunları da bölünerek yavrularına aktarır ve tüm metabolik olaylar hücre içinde gerçekleşir. Bakın 4 ile 5'te de hücre içine giriyoruz. Aslında burada bir gelişme, teknolojik gelişmeden de bahsetmiş oluyoruz. Ve 5 maddeyle de hücre teorisini oluşturmuş oluyoruz. Şimdi şöyle bakalım. Hücre neden önemli? Çünkü hücre en küçük canlılık özelliği gösteren bir yapı. Şimdi daha küçükleri var. Ne var? Atom var. Sonra molekül oluşuyor. Sonra da organellerimiz var. Organeller bir araya geliyor. Hücreler oluşuyor. Doku, organ, sistem diye devam ediyor. Ama burada bir canlılık özelliği yok. Canlılık burada başladığı için hücre bizim için çok önemli. Doku, organ, sistem her canlıda yoktur, ortak değildir. Ama hücre her canlıda ortak olarak vardır. Yani hücre olmadan bir canlı zaten olamaz. Gelelim hücrenin yapısına. Biz şimdi hücrenin yapısını nerede konuşmuştuk? Daha ilk konularda canlıların özelliklerinden, ortak özelliklerinden bahsederken konuşmuştuk ve hücre yapısı bakımından prokaryot ve ökaryot olarak ikiye ayırmıştık. Şimdi prokaryotlarda kimler vardı? Bakteriler vardı ve arkeler vardı. Ökaryotlarda protistalar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar vardı. Demiştik ki prokaryotların hepsi tek hücreli ama ökaryotlar tek hücreli ya da çok hücreli olabilir demiştik. Yani hatta kelime oyunlarına düşmeyecektik. Tek hücreli bir canlıdan bahsederken direkt bakteriyi düşünüp bu prokaryottur diye yorum yapmayacaktık. Çünkü ökaryotlarda da tek hücreli canlılar vardı. Şimdi bu tekrarımızı yaptık. Özelliklerine bir bakalım. O zaman prokaryotların zarlı organelleri yoktur. Zaten en temel ayrışma noktası bu. Prokaryotlarda zarlı organel yok. Organeller, organel olarak sadece ne bulunur? Ribozom bulunur. Kalıtım materyali halkasal olup sitoplazma içinde dağınık halde bulunur. Tüm yaşamsal faaliyetleri nerede olacak? Ya sitoplazmada olacak doğal olarak ya da hücre zarının bazı yapılarında gerçekleşir. Şimdi ökaryotlara bakınca ökaryotların zarla çevrili çekirdeği var ve zarlı organeli var. Kalıtsal materyali kromatin halinde nerede bulunur? Çekirdekte bulunur.
Yaşamsal faaliyetleri de hücre zarı, sitoplazma ve organellerde gerçekleşir. Şimdi şöyle bir şekillere de bakalım. Bakteri, hayvan ve bitki hücrelerine. Bunlar üzerinden de tekrar edelim bu yapıların farkını. Şimdi bakteri hücresinde hücre duvarı vardır. Hayvan hücresinde hücre duvarı yoktur. Ama bitki hücresinde de hücre duvarı vardır. Şimdi ne yaptık? Bakteri hücresiyle bitki hücresinin bir ortak özelliğini görmüş olduk. Onun yanı sıra hücre zarı bakteri hücresinde vardır. Hayvan hücresinde vardır. Bitki hücresinde hücre zarı vardır. Yani mesela biz az önce dedik ya prokaryotların zarlı organeli yoktur. Zarlı organeli olmaması başka bir şey. Hücre zarının olmaması başka bir şey. Hücre zarı tüm hücrelerde tabii ki vardır. Onun yanı sıra bakterilerin işte kamçıları var, pilusları var. Bunlar hareket etmelerini sağlıyor. DNA'ları serbest haldeydi. Hem bunları tekrar edelim. Mesela bitki hücresinde ne var? Kloroplast var. Ama hayvan hücresinde kloroplast yok. Mesela hayvan hücresinde de sentrozom var. Ama bitki hücresinde sentrozom yok. İşte mesela hayvanla bitki hücresini kıyaslarsak ikisinde de koful var ama büyüklükleri birbirinden farklı. Bunun yanı sıra peki tüm hücre tipleri için ortaklar nelerdi? Onları da tekrar yazalım. Hücre zarı var, sitoplazma var, ribozom var, genetik materyal var. Bu istisnasız hepsinde de ortaktır. Şimdi bu şekilleri verdik ama bu şekillerin detayına, organellerine ilerleyen konularda gireceğimiz için şimdi onlara girmedik. Sadece bir göz aşinalığı olsun istedim. Bir diğer konumuz hücre zarı ve hücre zarında madde geçişleri. O konuda o videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.